Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 13 Kasım Cumartesi İzmir At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden evvel kısaca bir Bursa analizlerine bakalım. Ben ikinci altılı ganyanın üzerine tahmin yaptım arkadaşlar. Birinci ayakta yattık. Bir numara siyah da geldi. Ben önermedim arkadaşlar. Ben daha çok sprinter safkanlar için önerdim. Hem önde kaçak at çoktu arkadaşlar. 4 tane kaçak at var. 11 at koşuyor. 4 tanesi kaçak. Dedim bunlar birbirini yıpratır. İş sprinterlere döner. Umduğumuz gibi koşmadı. Bir numara siyah da geldi. Biz burada yan yattık arkadaşlar. 2 numara Kafakran geldi. İlk sırada önerdik. 6 numara Long Runner geldi. Banko dedik. 7 numara Banko dedik. Ve 4-8 orta ölçekli kupon için yeterli. 4-8 bitti. 2 numara Kayalarlı geldi. Sizlere önerdik. Bizim kurgumuz 5'te kaldı. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Ben de yaptım arkadaşlar. Benimki de yattı. Ben 10 tane bir 5 yaptım. 5'i ayağını tuttu, o da para vermedi arkadaşlar. Yani iki tane tekne de girdik mi para vermez. Yanına bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde 10 koşulu bir program vardır. Saat 5'e çeyrek kala 1. koşuda 1. altılı ganyan, saat 7'de 5. koşuda 2. altılı ganyan başlar. Ben 1. koşuya başlayalım arkadaşlar. İzmir programı zor bir program arkadaşlar. Yarın Ankara'da zor, İzmir'de zor arkadaşlar. Ben 1. koşuya başlayalım. Saat 5'e çeyrek kala 1. koşuda 1. altılı ganyan başlar. Maiden dişi 3 yaş Araplar 1300 metre çiğ. Buraya katım 6 numara Pamuk Yürekli. Daha sonra 4 numara Gülay. Arkadaşlar ilk kez koşacak, çalışmalar güzeldi. Ondan dolayı öneriyorum. Daha sonra 7 numara Prenses Toşur. 9 numara Son Peri. 10 numara Tatlı Kız. Ben 1 numara Lollipop diyeceğim arkadaşlar.
Saat 5.30'da ikinci koşu şartlı 4. Yamak 1, 4'te yukarı Araplar 1600 metre kum. Burada ilk atım 1 numara Yeksira. Daha sonra 2 numara Yiğitoğlu. 4 numara Vanlı Mao. 9 numara Koca Muğlalı. 7 numara Frank Ateşi. 11 numara Yeşil Yol. 12 numara Yücelir. 5 numara Ayduru. 6 numara Fatih Gül arkadaşlar. Ben buraya çok at önerdim arkadaşlar. Apranti olduğundan dolayı çok at önerdim. Sürprize kokuyu sıralamaya göre at alabilirsiniz. Saat 6'da 3. koşu. Handikap 17. 3 yukarı İngilizler 1200 metre çiğ. Burada 5 numara Oğlum Çelik alternatif bankodur. 5 numara Oğlum Çelik alternatif bankodur. Önceliği rakibi 4 numara Kolimiş. Daha sonra 3 numara Hikmetan arkadaşlar. Oğlum Çelik alternatif bankodur. Önceliği rakip 4. Daha büyük oynayan arkadaşlarımız 3 numara Hikmetan'ı da dahil edebilir. Saat 6.30'da 4. koşu Meydi. 3 yaşlı Araplar 1300 metre çiğ. Burada 6 numara Dilek Tepesi bankodur. 6 numara Dilek Tepesi bankodur. Ben burada sana bir hafta korkuyorum arkadaşlar. 10 numara Sümbülü. Şayet yukarıda 5 numara Oğlum Çelik'i banko atarsanız 10 numara Sümbül'ü dahil edebilirsiniz. O da 10 numarada takip atım, 1 numarada takip atım arkadaşlar. Ben 10 numarada daha çok korkuyorum. Saat 7'de 5. koşu ikinci altılı ganyan başlar. Handikap 15. 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çiğ. Buraya atım 6 numara Hayat. Daha sonra 5 numara Bariye. 3 numara Sevda ve 10 numara Lindik. Orta ölçekli kupona için bu 4 at yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımıza bir sıralama vereceğim. 9 numara Uzuncuk Çiçeği, 1 numara Özdoğa, 8 numara Beyban, 11 numara Gözyaşı Otu, 2 numara Polatlı Gülü ve 12 numara Arslan Kraliçe arkadaşlar. Buraya çok at önerdim arkadaşlar.
Saat 7.30'da 6. koşu. Birinci altılı son ayağıdır. Şartlı 5. 3 yaş Araplar 1200 metre çim. Bu da 3 numara Serkanoğlu alternatif bankodur. 3 numara Serkanoğlu alternatif bankodur. Öncelikli rakibi 4 numara Bubo. 3 numarayı banko atmayan arkadaşlarımız için. Daha sonra 2 numara Alpsarı. 12 numara Mikser. Orta ölçekli kupular için 3 numara güvenmeyenler orta ölçekli kupular için bu 3 at yeterlidir. Daha sonrasında 4 at önereceğim arkadaşlar. 9 numara Zeynuş'um, 10 numara Deme, bunlar takipteki bir at arkadaşlar her ikisi de. 5 numara Gülağa ve 1 numara Sökmezan diyeceğim arkadaşlar. Saat 8'de 7. koşu kısa vade 8, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Burada atım 4 numara Best Friend, daha sonra 3 numara Lucky Justin, 1 numara Like the Stars, 5 numara Delaware arkadaşlar. Saat 8.30'da 8. koşu şartlı 5, 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Burada 4 numara Turaman Banko'dur arkadaşlar. Takipte bir at. 4 numara Turaman Banko'dur bende arkadaşlar. Saat 9'da 9. koşu Maiden dişi 3 yaş Araplar 1300 metre çim. Buraya atım 1 numara Acarsu. Daha sonra 6 numara Jiyan Atun. 7 numara Kocadağ. 8 numara Sadışkaya. Orta ölçekli kupalar için bu 4 at yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız 10 numara Tekvort Gülü, 12 numara Vanga ve 2 numara Aslan Kızı'nı değerlendirebilir. Saat 9.30'da 10. koşu ikinci altılı son ayağıdır. Şartlı 19. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Meydan'da çıkmamış atların mücadelesi bir nevi meydan sayılır arkadaşlar. Burada ilk atım 7 numara Karadayı. Daha sonra 17 numara Flur, 4 numara Açık Ara, 3 numara Torakoviç, 9 numara Şirinyer Pınarı. Orta ölçekli kupalar için bu 5 at yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız burada sıralı 5 bahis de vardır. 6 numara Optedix, 2 numara Power of Han, 18 numara Samyomi, 11 numara Is Victory, 13 numara Pankfilo ve 14 numara Black Illusion'u değerlendirebilir. Önceliğimiz 7, 17, 4, 3, 9'luk arkadaşlar. Sıralı 5 bahis de vardı. Ona göre verdiğim sıralamaya göre isteyen arkadaşlarımız at alabilir. Arkadaşlar ben İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umudan sizlere bir faydamız olur. Umudan başarılı oluruz arkadaşlar. Yani İzmir programı biraz zordur arkadaşlar. Birinci altılı yani biraz tutarlı görünüyor arkadaşlar. Birinci altılı yani üzerinde iki tane alternatif banko size sundum. Bir de banko sundum arkadaşlar. Arzu sizindir arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Dilerden at almaya çalışın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.